Getirelim. Bartın Karabük yolunda Bahçecik mevkiinde sel nedeniyle bir evde mahsur kalan dört kişi kurtarıldı. Bu görüntülerde son durum olarak ekranlarınıza yansıyor. Bölgeden gelen görüntüler, son görüntüler bunlar. Bartın Karabük yolundaki Bahçecik mevkiinde sel nedeniyle bir evde mahsur kalan dört kişi kurtarılıyor. Şu anda o kurtarılmaya dair görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Bölgedeki selin şiddetini görüyorsunuz, ekranlarınıza da yansıyor ve kurtarma ekipleri bölgede o yaşlı insanları nasıl alıyorlar ve omuzlarında o bölgeden çıkartıp selden etkilenmemeleri için selin etkisinden, e, selin o etkisinden e, kurtarmak için alıp güvenli bir noktaya taşıyorlar. E, görüntüler gerçekten dikkat çekici. O görüntülere baktığımızda bölgedeki kurtarma ekiplerinin kimi zaman omuzlarında, kimi zaman sırtında vatandaşlarımız taşınıyor ve vatandaşlarımızın o taşınma, sel bölgesinden kurtarılma anı şu anda ekranlarınıza yansıyor. Hemen bir kez daha tekrar edelim. Son durum olarak ekranlarınıza yansıdı. Bu görüntüler Bartın'dan. Bugün Bartın'da haberci arkadaşlarımız da bizimle birlikte olmuş ve gelişmeleri aktarmıştı. Karabük yolundaki Bahçecik mevkiinde sel nedeniyle bir evde mahsur kalan dört kişi kurtarıldı. O kurtarılma anları da ekranlarınıza yansıtıldı. Gerçekten dikkat çekici. Bölgedeki kurtarma ekipleri omuzlarında, sırtlarında o yaşlıları alıp korunaklı bir noktaya getiriyorlar.